Herkese selamlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber buzluk hazırlıklarına devam edelim. Bu sefer de dolmalık biber yapıyoruz. Dolmalık biberleri nasıl koyuyorum onu göstereceğim. Bir arkadaşımın önerisiyle dolmalık biberleri ilk başta kızartıp daha sonra içini doldurdum. Ve inanılmaz lezzetli oldu. O yüzden size de göstermek istedim. İlk başta dolmalık biberlerin içlerini temizleyelim. Etrafını az bir şey yağlayalım. Daha sonra içerisinde bir miktar tuz dökelim. Fırın tepsisine yerleştirelim. Bu şekilde hepsini yapalım. Fırına verelim ve üzeri kızarınca hemen alalım. İç harcı için 4 baş soğanı ince ince doğrayalım. Bir miktar yağın içerisinde kavuralım. Yağını biraz fazla tutabilirsiniz. Bu arada 1 su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulguru birleştirip yıkayalım. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı kuru nane, biraz limon tuzu, kırmızı toz biber, ve son olarak tuzunu ekleyelim. Şöyle bir kavuralım. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ekleyip kavurmaya devam edelim. Yıkamış olduğum pirinci ve bulguru soğanlı harcın üzerine koyalım ve kavurmaya devam edelim. Yarım su bardağı su ekleyip ağzını kapatalım. Bu arada ocağın altını da kapattım. Kendi kendine suyunu çektikten sonra iç harcımız hazır. Biberlerimizi de fırından çıkarttım. Biberlerimiz de oldu. İç harcımız da hazır. Suyunu çekti. Gayet güzel.
İç harcın içerisine isterseniz nar ekşisi ve kıyma ekleyebilirsiniz. Ben kıyma ekledim ve çok lezzetli oldu. Şimdi biberlerimizi doldurmaya başlayalım. Ben bu şekilde doldurdum. Çok fazla koymadım içerisine. Dilerseniz siz ağzına kadar doldurup domates ile kapatabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Bu şekilde yaptığım zaman şunu fark ettim ki biberde acılık olmuyor. Dolaptan çıkarttığımızda biberlerin böyle bir acı, böyle bir buzdolabı kokusu gibi bir hali oluyor. O yüzden ben çok fazla işin açıkçası buzdolabına biber koymuyordum. Bu şekilde bana daha lezzetli geldi. Hani belki size de daha lezzetli gelir. Denemenizi öneririm. Ben kendim denedim. Gayet güzel. Kışın dışarıda olduğum vakit veya kurslara katıldığımda böyle hazır yemekler gerçekten imdadıma yetişiyor. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Sık sık yapıyorum yazın. Ondan sonra da bütün kış rahat ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Yaparsanız, denerseniz yorumlarda mutlaka belirtin. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.